Dinozor yürü. Nereye gidiyorsun dinozor? Kaçma. Şimdi ne yapacak dinozor? <gasps> Dönüyor. Dönüyor kendi etrafında. Ben şimdi çocuklara bunu götüreceğim arkadaşlar. Bakalım sevinecekler mi? Dur sana dinozor. Nereye gidiyorsun? Dur. Durmuyor. Çok yaramaz. Çok hareketli bir dinozor. Hemen şimdi bunu Fatih Selim'le Enes'e götüreceğim. Yaşasın. Bu burada dursun. Çocuklar size ne getirdim?
Aa, bu ne böyle?
Çok güzel bir dinozor.
Bu ne?
<laughs> Fatih Selim baksana kaçmaman gerekiyor. Bu dinozor sizi şimdi kovalayacak.
Çok güzel.
Bakın.
Ay bizi mi kovalayacak ama bu nasıl çok tatlı.
Evet.
Bu nasıl kovalayacak bizi?
Kovalayacak. Şimdi onu yere koyun bakalım. Bak Fatih Selim hemen kumandasını almış bile.
Bakayım. Aa, bu dinozor beni kovalayamaz ki sen mi beni kovalayacaksın?
Kaçın dinozordan. Evet seni kovalayacağım. Enes seni kovalayacağım.
Ha, kovalasana hadi bak. Bak ayağımı bak al.
Isıracak şimdi ayağını görürsün.
Bak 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 bak.
Şimdi ısıracak.
Aa, hareket mi ediyor?
Fatih Selim onun kumandasını almış. Onu kumanda ediyor.
Al. Hop.
Isıramaz, ısıramaz.
Hop. Isır elimi.
Ay.
Ay. Aa, gerçekten de hareket edebiliyor. Isırsana elimi. Hadi.
Hadi.
Ay.
Ay. Ödün patladı.
Ama sözü bitti.
Ne?
Şarjım mı bitti? Ver bakayım bana.
Diğer tuşlarına bak basın. Kenardaki tuşlarına basın. O zaman oluyor. Bak şimdi.
Bakayım bu ne?
Evet.
Aa, ne yapıyor bu?
Gördün mü Enes?
Hayır ama öyle yürümüyor.
Bak yürüyor. Yaşasın. Dans ediyor.
Yürüme tuşları gerçekten de olmuyor ama köşedeki tuşlara basınca oluyor.
Dans etsin. Boş ver Fatih Selim dans etsin zaten.
Hadi dans edelim.
Dans etsin.
Böyle yürüyor.
Hayır bu daha güzel.
Tamam tamam olsun diğer tuşlara bas.
Dans etmesi daha eğlenceli. Siz de onunla birlikte dans edin. Hadi.
Hadi dans.
Hadi dans.
Dans et.
Ah, yok dans etmek istemiyor galiba.
Aa. Ha?
Dinozor evet yaşasın.
Evet adım dans. Hadi etrafında dönsene.
Dön kendi etrafında dinozor. Heh, bak.
Aa, acaba burada takıl.
Sizi korkutmaya çalışıyor. Sonra vazgeçiyor.
Burada takıl. Bakalım ne yapacak.
Bak bak bak. Dans eden dinozor.
Garip garip hareketler yapıyor.
Bak bak. Ay beni yakalayacak. Beni yakalayacak.
Hey beni yakalasana.
Elini ısıracak Enes.
Beni yakalasana. Yo, ısır.
Şimdi.
Ay!
Ay.
Ay! Elim ısırmaya çalışıyor.
Bak şimdi mutluluktan kendi etrafında dönüyor.
Hey.
Enes'in elini ısır. Çocuklar dinozorla birlikte dans ediyorlar.
Oley! Hadi dinozor dans edelim.
Huhu, yaşasın.
Hop bıraksana.
Ay <laughs> Fatih Selim dinozorun üstüne düştü.
Dinozor. Hey dinozor.
Dinozor elini ısıracak.
Ya dans etsene.
Elini ısıracak. Hayır sakın.
Ya.
Sakın.
Aa kıpırdayamıyor dinozor. Şok oldu.
Aa, ay ay çok şaşırdı.
Ben beni ısırmaz.
Fatih Selim senden ödü patladı. Ay seni dostu mu biliyor o yüzden mi ısırmıyor? He sen onun dostusun anladım. Tamam.
Ya sen niye hareket etmiyorsun?
Arkadaşlar pilimiz bitti.
Oyuncağımızı...
Aa!
Ah bitmemiş.
Fatih Selim tutuyor diye çalışmıyormuş. Fatih Selim tutmazsa çalışır.
He tamam. Isırmam ben arkadaşımı diyor yani. Bak.
Bak bak sen dokundun diye çalışmıyor şimdi.
Oo ay ay ay.
Aa! Ay! Fatih Selim ısıracak seni.
Hayır benim dostum.
Bu bayağı bozukmuş bu ya.
Dostu. Evet o dostu Fatih Selim'in. Isırmayacak.
Aa ısırıyor.
Ay çok tatlışko.
Hayır ısırmıyor.
Isırmıyor şaka yapıyor sadece.
Tamam tamam. E, elini çek o zaman yürüsün.
Ay ay çok güzel.
Ay. Arkadaşına gösteri yapıyor da.
Ah, Güldü galiba.
Oh. Kükrüyor.
Değil mi?
Bana geliyor.
Sanırım bu dinozor gülüyor şu anda. Ay ay.
Ama sadece bu hareketi yaptırabiliyorum. Başka bir şey yaptıramıyorum.
Çünkü pili bitmiş arkadaşlar. Çok güzel bir oyuncak.
Bak sadece böyle ayaklar ileri ileri hareket edebiliyor.
Evet. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.